Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek renk challenge yapacağız. Peki bu tek rengin rengi ne? Kırmızı arkadaşlar. Aslında kırmızı çok sevdiğim bir renk değil ama yani <laughs> arada sırada <laughs> seviyorum. Şimdi hemen kırmızı giyinelim. Hemen şuradan saç seçeceğiz. Ama tabii kuaföre gideceğim için hangi saç olursa olsun
Dünyada yılın en iyi bankası seçildik ve ülkemize tam 25 ödül kazandırdık.
bu olsun. Ya her şey kırmızı olacağı için
Bu gurur hepimizin. Çünkü biz
yani biraz zorunlu olacak. Arkadaşlar aslında kırmızı bayağı şey var. Üstünde bir şey giydiğimizde kırmızı olarak tamamlanacak. Kırmızı ya. Yalnız kırmızı bluz yok galiba derken kırmızı bluz karşımıza çıkması. Arkadaşlar yılbaşı şeyinden alıyorum. Yerinden alıyorum. Evet, bu kalsın. <clears throat> Yüz olarak da ten rengi kırmızı olacak mı arkadaşlar?
Abi hiç bölme, harika çalıyor. Eyvallah eyvallah.
Ya düşünsenize iğrenç olmaz mıydı? Neyse, bunu seçmeyeceğim.
Her aşık güzeli bulmak için ülkenin her köşesi onun için ayrım olan şeker işine öyle.
O kadar da değil bence. Şimdi arkadaşlar gideceğim, ev alacağım. Yani ev alacağım derken araba alacağım. Ama ilk önce kuaföre gitmemiz lazım.
Balıklı gölde şifa. Mevlana'dan ders al.
Hemen kuaföre gidelim. Ve galiba merhaba ablacığım, sen de mi kırmızı çekiyorsun diyen ben. Neyse. Evet, şu an gidiyorum kuaföre. Evet, geldim. Şu şekilde kırmızı tonlarında bir şey olacak.
Yahu sen bize milyonerler varmış delikanlı. Belli ki çekici abi. Aşık ediyor insanı.
Yani çok çok koyu bir şey almak istemiyordum ben ya.
Tam 27 yıldır yaptığımız her yatırım, sunduğumuz geniş kapsama ağı bu çok çekici ülkenin
Şu an yapılıyor. Gerçekten iğrenç olacak bence.
Kredi kartlarıyla yılbaşı kutlamaları erken başladı. 31 Aralık'a kadar yapacağınız harcamaları ücretsiz ve faizsiz erteleme fırsatı şimdi
İğrenç oldu arkadaşlar. Neyse. <clears throat> İğrenç oldu ama neyse. Evet, şu an gidiyoruz ve araba alacağım. <laughs> Allah'ım.
bölümüyle
Şunu alacağım arkadaşlar. Tabii rengini değiştireceğim. Şu şekilde. Rengi yine kırmızı.
kartlarıyla yılbaşı kutlamaları erken başladı. 31 Aralık'a kadar yapacağınız
Arkadaşlar galiba rengi kırmızı olmuyor. Yeni araba alıyoruz. Galiba kırmızı araba yok.
Evet, rengi kırmızı yine.
Hayat sizden hep daha fazlasını ister. Siz de Volkswagen'inizden. Volkswagen
Arkadaşlar hiçbir araba kırmızı olmuyor. O yüzden
Premium teknolojisine sahip Castrol Edge, motorunuzun gerçek performansını ortaya çıkarır.
yani itfaiye alsam desem hiç normal olmaz.
Zaman geçse de
Diğerleri zaten paralı.
otomotivini Volkswagen.
Yani galiba biz itfaiye alacağız arkadaşlar.
Özellikler dünyasının kendi parası var mı?
Evet.
Parası değil de para.
<coughs> İtfaiye ile gideceğiz.
Peki ben bu para parayı nasıl kazanabilirim?
Şu şekilde. Allah tövbe bismillah.
Önceki video versene abi.
Şimdi ilk önce bir gezelim, kırmızı yerler var mı diye bakalım. Sonra da ev alırız. Konuşamadım ya. Ana. Gelir gelmez kırmızı bir yer buldum. Gelin bakalım.
Toplamda 300 lira hediye Vay be.
Ve giremiyorum.
O zaman yeni yıl alışverişi için bana müsaade.
Giremiyoruz. Neyse arkadaşlar. Boşu boşuna arabadan indim.
Seneye mi abi?
Yani.
Paranın güzel adına gülerim bari.
Şöyle gidiyoruz. Allah. Çarpıyorduk. Kaza yapıyorduk.
Bir şey danışacağım. A101 büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük?
Şöyle.
Ucuz olduğu için otomatikman çok daha büyük. Tamam abi sağ ol. Ama ne ama? Büyük olduğu için de otomatikman çok daha ucuz. Vay güzel topladım.
Dolaşıyorum ama galiba kırmızı bir yer yok arkadaşlar.
Sal bize.
Ya bakıyorum da
Kolayca ulaşsın diye en iyisini, en uygunu bulup her yere ulaştıran
yok arkadaşlar. O yüzden ev alacağız. Hemen şuradan ev alalım.
Süpermarkette indirimli fiyatlar Trendyol yılın son fırsatlarıyla geliyor.
Arkadaşlar 11. ev aldım.
Gıda, temizlik, anne bebek ürünlerinde ve çok daha fazlasında büyük fırsatları kaçırma.
Şu şekilde hemen bir ev seçelim.
İhtiyaçlarını favori 21 Aralık'ı bekle.
Arkadaşlar en sevdiğim minik evlerden bir tanesi.
Salı 850 gram teneke helva çeşitleri 25 lira 90 kuruş.
Şu şekilde.
Arelle 700 gram kakaolu fındık kreması 29 lira 90 kuruş.
Evet.
Toblerone 360 gram sütlü çikolata 29 lira 90 kuruş.
Hemen uy. Yüklendi.
Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit Bursalı BİM'de.
Şimdi evde biraz zaman geçirmeye çalışacağım. Bu arada kırmızı ya galiba bana özel yapmışlar. Çoraplar bile kırmızı olmuş.
6399, Oppo Reno 5'ten 4199, Lenovo Laptop 3599 TL.
<laughs> Yılbaşı ağacı falan var. Burada
Hepsi burada gel fırsatları kaçırma.
şöyle. Değişik bir evmiş. Yani şöyle geziyoruz da.
Birkaç kart. İşler büyümeye başladı. Kuveyt Türk kırmızı kartlarının avantajlı alanlarından yararlanabilir.
Arkadaşlar ben kırmızı bir şey arıyorum ve buldum.
Harcamalarınızı taksitlendirebilir ya da
Kola. Arkadaşlar en azından kola buldum yani.
ödeme imkanından faydalanabilir.
Yoksa içecek olarak sadece kola buldum.
İşletmenize uygun kartınızı Kuveyt Türk şubelerinden anında çıkartın, işinizi büyütmenin keyfini çıkarın.
Acaba kırmızı başka ne bulabileceğim?
Kuveyt Türk. Getir yemek ezber bozuyor.
Hemen şurada biraz oturalım ve böyle çantamızdan kırmızı bir şey arayalım. Ve bulamıyorum. Yani çiçek buketi buldum. Ya kırmızı çok şey buldum derken elma var. Elma. Çiçek buketi buldum. Elma da alalım. Doritos ve şeker. Çiçek ne alaka? Ben de bilmiyorum gerçi. Arkadaşlar. Bir elma alamadık. Elma yiyoruz. Doritos'tan cips yiyoruz.
Çok güzel haber bu. Aslanın Ömer. Ben de kendime zannetmiş. İş dünyasının Oscar'ı olarak kabul edilen Stevie ödüllerinde dünyada yılın en iyi bankası seçildik ve ülkemize tam 25 ödül kazandırdık.
Lohor lohor kola içiyoruz. Çok güzel şeker yiyoruz ve karnımızı doyuruyoruz.
Bu gurur hepimizin. Çünkü biz
Evet arkadaşlar. Karnımızı doyurduğumuza göre şimdi üst katlara bakalım.
Yeni yıl ışıltısıyla geliyor. Tüm pırlantalarda kaçırılmayacak %50 indirim fırsatı Blue Diamond'da.
Burası biraz darmış ama neyse. Şöyle yatıyoruz arkadaşlar. Burada darmış ya. Kapı var burada. Tuvalet arkadaşlar.
Biz bir ülkeyiz. Bir ülke gibi düşünmeliyiz.
Neyse. Burada kasamız var. Tabii kimse giremediği için. Şu şekilde kasamızı kimse patlatamaz.
Pandaların doğum oranında %6,5'luk artış olmuş.
Evet şu an ben bir kızım. Elimde çiçek buket ne arar ben de bilmiyorum. Neyse.
Başkanım aşkın.
Pembe var, beyaz var, mavi var. Neyse. Tabii bunların elimde ne arar ben de bilmiyorum.
Miyim ya? Su gibi de boşalıyor.
Hemen.
Defolun gidin ya.
Evet arkadaşlar burası da garaj mı deniliyor, baraj mı deniliyor? Ya unuttum şu an. Siz yorumlara yazın. Ana. Burada daha gayrı hiçbir şey de koymuyoruz. Süpürge açalım. Süpürge açalım. Temiz olalım. Temiz temiz olalım. Yıkarım. Temiz temiz olurum. Yıkarım. Temiz temiz olurum. Yıkarım. Temiz temiz olurum. Temiz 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 temiz. Oh çok da güzel oldu. Halımızı da yıkayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen çantadan paspas alıyoruz.
Şöyle paspasla da. Şöyle elmayı bırak. Paspas alalım. Ay halıyı niye yapıyorum kız? Heh, evet. Şöyle evet yeterince temizlik yaptık artık. Yeter, bunu aldık. Gezelim biraz. Lan böyle. Tamam. Biraz da ev soyalım. Ama umarım kırmızı ev buluruz. Kırmızı ev bulmak istiyorum gerçekten. Tabi bulabilmek için. Şöyle geziyoruz ama neyse. Tabi çok fazla ev yok. Hiç kimse ev almamış neredeyse arkadaşlar. Şuralarda kırmızı bir yer gördüm arkadaşlar ya. Arabamız da yok, böyle yürüye yürüye gidiyoruz. Sinirim bozuldu. Ay ben evimi kırmızı yapmayı unuttum arkadaşlar. Gidelim. Kırmızı. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar çok tatlış oldu. Neyse şimdi gidebiliriz artık. Şu düştüğüm hallere bakın ya. Bari paspas yapalım. Şimdi ben arkadaşlar kırmızı bir tane kostüm bulup geleyim. Ama bulamazsam da sonra ne yapalım? Kırmızı yerleri gezelim. Evet. Ben giyinip geleyim. Alo. TikTok kız buyurun. Evet arkadaşlar ben TikTok kız. Şu an saçlarım kırmızı. Ama neyse. Gözlerim göremiyor olsa onda da neyse. Eve gitmemiz lazım bizim. Ve evi bulamıyorum. Yukarı çıkıyoruz. Dıt dıt dıt. Umarım evi yukarıda buluruz. Derken evi buldum. TikTok kız evinde televizyon izlemeye giderken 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 hiçbir şey bulamıyordu. Gitti evine ve evet güzel evim güzel evim deyip deyip duruyordu. Oturmuştu, böyle yatmak istiyordu. Ondan sonra televizyon açmak istiyordu ve açtı. Aa köpekler diyordu. Ben köpeklerden çok korkarım diyordu. Sonra televizyonu kapattı. Ben gidiyorum ya, böyle şey mi olur ya deyip gitti. Gitti, gitti, gitti. Ve dolaptan bir şeyler almak istedi. Ama o da ne? Dolapta sadece kola vardı. TikTok kızın hiç hoşuna gitmemişti. Aldı kolayı, içmeye başladı <laughs> diye ağlıyordu. Gitti hemen çantasına baktı. Bakalım kırmızı bir şey bulabilecek miydi?
Bakıyordu, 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 bakıyordu. Ve bulurdu. Doritos. Ay.
Ararken yerde buldum. Paralar şeytanım. Hadi.
Doritos bulmuştu. Hemen gitti. Bak hala köpek çıkıyordu. Kapat şu televizyonu dedi. Evet. Şöyle gitti. Cipsini de yedi. Kolasını da içti. Karnını doyurdu. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz sona erdi. Tek renk challenge'ların daha fazlasını istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.